Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sağ baldır kasımı tanıtacağım. Bakın arkadaşlar, iyi izleyin. Bak şimdi oğlum lan, elime ne oldu? Damarlar da çıkmış. Her neyse arkadaşlar, bakın şimdi sağ baldır kasımı tanıtacağım. İyi izleyin bak şimdi. Bak şimdi izle. Bir dakika. Bu, ne, bu, bu normal hali, bakın şimdi. Bu normal hali, hop sıktım. Normal hop. Normal hop. İşte böyle arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Oo, damarlar düşmüş. Oğlum ne oluyor lan? Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kasımı da göstereyim şöyle bir. Hop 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 hop. Dur lan. Bekle abi. Bekle abi. Bekle abi. Ha. Oo güzel. Bu da benim kasçık arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bu videoyu şey yapayım mı? Hem baldır hem kol kası. Güzel olur ha, harbi diyorum. Fitness çocuklara benzedim ha. <laughs> Harbi diyorum. Neyse kolum ağrıdı lan. Bu kadar şov yeter diye düşünüyorum. Bekle abi. Şöyle bir şov daha yapalım sizlerle. Hop hop. Dur lan, orayı gösterme. <laughs> Hop. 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 Aa, kolum acıdı. Harbi diyorum kolum acıdı lan. Oğlum ben... <laughs> Harbi diyorum kolum acıdı, bekle. Ah. <laughs> Harbi diyorum kolum acıdı bak, ciddi söylüyorum, abartmadan. Cidden kolum acıdı. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.